Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şımarık kariyer yapıyoruz. İlk takımım Adana Demirspor. Zaten bundan önce iki tane video denediğim için şu an agresifim biraz. Yakında da agresif kariyer yaparız. Thiago Den Ben şu an hangi mevkideyim? Latmansın, Akaydın, Lazarov. Ya al al al, al topu. Bu arada Eskişehir benim memleketim. Koş Nedoy. Rodriguez. Ya abicim ya, kaleci kaleci değil duvar. Lazarov. Lazarov Akaydın önünde. Ulan o nasıl çıktı? Tut tut tut. Aferin aferin aferin. Tamam. Ver bana. Yasin de dinliyor. Bari bir gol atayım, ondan sonra tamam. Düzgün oynayacağım. Bak Yasin de dinliyor diyorlar. Ya pes ya. Yasin de dinliyor. Yasin de dinliyor. Yasin de... Yas. Oh yok artık ya. Pes, pes, pes. Ledoy. Ver. Ya koş. Merkel. Ben o mev... Ya Yasin. Türk kökenli Brezilyalı futbolcu. Ver pasını. Rodriguez. Yasin de dinliyor, koşuyor tekrardan. Yasin de dinliyor. Yasin de dinliyor. Yasin de dinliyor. Yasin de dinliyor. Yasin de... Ya. Ben adamı biraz antrenman yaptırım. Ya bari bir gol atsak ya. Yani beni azıcık daha büyük mevkileri alsanız iyi. Abicim ne yapıyorsunuz? Al pas, foul yerim diye korkma. Kırmızı yemedi. Ya abicim biraz düzgün oynasanıza. Yani düzgün oynayın. Düzgün. Ver pasını. Onegro.
Onekro verdi pasını, şut ve gol. Yuba. Dan Paul Paul verdi pasını. Sam arkasında Yasin de diniyor. Diego Rodriguez. Yasin de diniyor. Yasin de diniyor. Yasin büyük biraz. Yasin de diniyor. Yasin, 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 Yasin de diniyor. Yasin, Yasin de diniyor. Aha kırmızı ve penaltı. Penaltı, penaltı. Onekro düzgün at, tamam. Gol be. Sevenler ayrılır mı söyle dedi. yüz on iki sene yan yana, yan yana şerefli şampiyon. Şu an benim ilk kariyerim. Şu anda. Onekro verdi pasını. Ne day? Ne doydan Yasin de diniyor tekrardan. Yasin de diniyor, güzel bir çalım. Yasin! Gol, gol, gol. Yasin de diniyor, Yasin de diniyor. Yasin de diniyor. Sonunda ilk golümü atabildim ya. Onekro, Merkel, Merkel önde Onekro. Full beklentiler var. Koştu. Merkel, Merkel, Merkel verdi. Den. Verdi pasını, olmadı. Onekro, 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 Onekro koşuyor. Onekro, Onekro. Ya. Öf, çok yaklaşmış. Bu arada arkadaşlar arada bir diye bir şeyler diyorum. Çünkü hastayım da. Ay. Rodri, sen bro. Ya ne? Hakem. Bu arada hakem nerede? Hakem hayalet olmuş. Ya ne? Abicim yok ki faul Allah aşkına ya. Hayda. Kendi memleketim bana gol attı. Gerçi ben onları atıyorum ama neyse. Ver. Ya ne yapıyorsun ya? Ne diyor ya? Alay mısın sen?
Onegro koştu. Onegro, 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 Onegro. Bu arada arkadaşlar şimdi bu şu an oyunda on yedi yaşındayım. Dünyanın en genç futbolcularından biriyim bu oyunda şimdi. Ama şimdi hangi milli takımı seçeceğim? Türkiye milli takımı yoksa Por Brezilya mı? Şut ve gol. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi siz yorumlarda belirtin. Yorumlarda belirtin. Eğer yorum atmazsanız da ben vallahi istediğimi seçerim. Brezilya'da derim. Türkiye'de derim. Ama bu güzel ülkemizi bırakmam. Ha, defansta oynuyormuşum ben. Oo, Yasin Dedinho iyi aldı. Adana Demirsporlar şu an benden mutlu. Tamam Yasin, iyisin. Ver pası. Tamamdır. Yasin Dedinho koş. Koş abim. Koş abim. Koş abim. At abim. At abicim. At abicim. Atmadan. Ya. Şu an bir gollere bakacağım. Onlar da Thiago. Ben de Dezioba iki gol. Onegro bir gol. Yasin Dedinho bir gol. Onegro bir gol versene bana. Al. Ver pası. Yasin de diniyor, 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 diniyor. Olmadı. Aferin. Nedoy. Rodriguez. Rodriguez attı. Ne? Abicim. Ne yapıyorsunuz? Bak. Yani buradan gol atarsın abicim. Buradan direğe atma ihtimalin yok. Dürüstçe söylüyorum. Yok. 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 Ya. Ay. Arkadaşlar bu arada ben yedi numaralı formayı almak istiyorum. yedi numaralı formayı ver. Ya. E. <coughs> Beni başka bir mevkide oynatsanız. Al. Maç bitti. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.